Merhaba çocuklar. Bugün sizlere çok güzel bir parmak oyunu göstereceğim. Yanımdaki arkadaşımla tanıştırayım. Bu benim pembe köpeğim. Pembe köpeğimle birlikte çok güzel bir parmak oyunu göstereceğim. Evet, hazır mıyız?
Evet, ben hazırım. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Acaba nasıl bir parmak oyunu olacak? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım pembe köpeğim. Şimdi, hazır mısın? Hazır mısın?
Evet.
O zaman önce 5 tane parmağını kaldırıyorsun. Evet, kaldırıyoruz böyle 5 tane parmağımızı. Evet, çok güzel. Şimdi çocuklar, gösteriyorum. Benim yaptığımın aynısını yapacaksın. Çocuklar, siz de benim yaptığımın aynısını, ben ne yaparsam siz de onu yapacaksınız, tamam mı? Anlaşıldı. Başlıyorum. Bak. Tombiş, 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 hop, tombiş, hop, tombiş, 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 tombiş. Hadi bakalım, sıra sende. Tombiş, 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 hop, tombiş, hop, tombiş, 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 tombiş. Hadi bakalım çocuklar. Bugünkü parmak oyunumuz bu olsun. 5 tane parmağımızı kaldırıyoruz. Tombiş, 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 hop, tombiş, hop, tombiş, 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 tombiş. Şöyle de yapabilirsiniz. 1 tombiş, 2 tombiş, 3 tombiş, 4 tombiş, hop, 5 tombiş. 5 tombiş, hop, 4 tombiş, 3 tombiş, 2 tombiş, 1 tombiş. Hadi bakalım. Şimdi sıra sizde çocuklar. Bu parmak oyununu yapın.